Sevgili beşler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Sizinle beraber bu videomuzda birinci öğrenme alanımız olan birlikte yaşamak ünitesinin öğrenme alanının ünite sonu değerlendirmesini yapacağız. Bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Bir tekrar yapacağız hep beraber. Eğer hazırsanız o zaman videomuza geçelim sevgili 5. sınıflar. Şimdi sizinle birlikte birinci öğrenme alanımız birlikte yaşamayı hep beraber değerlendireceğiz. Önce gruplar ve rollerimize bakacağız. Dahil olduğumuz gruplardır denilmiş. Bir tane örnek verilmiş bize. Mesela dahil olduğumuz ilk grup hangisiydi? Aileydi. Daha sonra sınıf ve takım gruplarını ben ekledim. Şimdi sırasıyla gidelim sevgili beşler. Şöyle ki bakın şimdi grup rollerimizdir. Yani dahil olduğumuz gruplar aile, sınıf ve takım sırasıyla buradaki rollerimiz neler? Mesela ailede örneğin ailede aile grubundaki rollerimiz evlat, abi, abla, torun, bunları yazabilirsiniz. Örneğin bir sınıftaysanız öğrenci, sınıf başkanı yazabilirsiniz. Örneğin bir takımdasınız, oyuncu, kaleci, kaptan, bunlar sizin nelerinizdir? İçinde bulunduğunuz gruplarda sahip olduğunuz rollerdir. Peki roller zaman içerisinde değişiyor muydu? Tabii ki yaşa göre sürekli rollerimiz değişiyor. Öğrenci olanlar öğretmen, öğretmen olanlar işte değil mi? Eğitimci, profesörler falan, sürekli rollerimizde bir değişiklik oluyor. Peki rollerimizin getirdiği hak ve sorumluluklar nelerdir? Örneğin aile grubundaki rolümüz evlat, abi, işte torun gibiydi. Örneğin buradaki en önemli sorumluluğumuz aile içerisinde kullandığımız odayı toplamak, temizlemek en büyük sorumluluğumuz. Eğer bir sınıf içerisindeysek sınıf içerisindeki en önemli sorumluluğumuz derse katılmak, zamanda okula gelmek, arkadaşlarımıza karşı nazik olmak, onlara saygılı olmak gibi. Örneğin bir takımdasınız. O zaman bu takımdaki en büyük sorumluluğunuz nedir? İyi oyun oynamak, görevlerini yerine getirmek gibi. Bunlar demek ki biz toplum içerisinde çeşitli gruplara dahiliz. Bu gruplar içerisinde çeşitli rollerimiz var ve bu rollerimizin bize sağladığı çeşitli haklar ve sorumluluklar var. Sevgili beşler, grup nedir? Rol nedir? Gruptaki roller ve sorumluluklarımız nelerdir? Bunları bu etkinliğimizde yaptık. Şimdi kültürel zenginliklerin birlikte yaşama katkısına bakalım. Kültürümüzden örneklerdendir ya da kültürümüzün örneklerindendir. Örneğin Ege'de oynanan zeybek oyunu, halay oyunu, işte sevgili arkadaşlar bunlar bizim birer neyimizdir? Kültürel öğemizdir. Mesela bayramlarımız bizim kültürel öğelerimizdir. Düğünlerimiz, işte derneklerimiz, işte nişan merasimleri gibi bunlar bizim kültürel örneklerimizdir. Bunlar bizim kendi toplumumuzun kültürel öğeleri. Bir de diğer toplumların sahip olduğu kültürel örnekler. Örneğin yılbaşı.
Örneğin boğa güreşi İspanya'da yapılan, örneğin Noel Bayramı Hristiyanlarda olan, bunlar bizim kültürümüzün değil farklı kültürlerin sahip olduğu kültürel değerlerdir. Peki farklı kültürlerin bir araya gelmesini sağlayan durumlar nelerdir? Örneğin turizm örneği verilmiş. Biz de buna spor faaliyetleri, işte futbol, basketbol gibi, işte festivaller mesela çeşitli alanlarda yapılan festivaller de, spor faaliyetleri de, turizm, ticaret, bunlar hepsi toplumu bir araya getiren önemli kültürel değerlerdir. Şimdi bir diğer konumuz yardımlaşma ve dayanışma konusuyla ilgili bir diyagramımız var. Şimdi geçmişimizde yardımlaşma, dayanışma örnekleridir. Örneğin burada genelde cami avlularında bulunan sadaka taşı örnek verilmiş. Biz de buna ne verdik örneğin farklı olarak vakıf kültürü. Yani bize ait olan maddi ve manevi değerleri ücretsiz olarak topluma bahşetme, biz vakıf kültürü diyoruz. Vakıflar toplumumuzda özellikle yardımlaşma ve dayanışmanın en iyi örnekleridir. Örneğin parası olan bir kişi gider, aşevi açar. Özellikle de yemek ihtiyacını gidermek isteyen insanlar gelir burada ne yapar? Bu ihtiyacını giderir vakıf kültürü. Yine yardım kermesleri, bir konuda diye maddi anlamda bir destek sunulması lazım. İnsanlar el emeği, göz nurlarını biriktirip götürüp işte çarşı ve pazarlarda kermes kurarak çeşitli kurumlarda yardım toplayıp insanlarla yardımlaşma ve dayanışma içinde olurlar. Demek sadaka taşları, vakıf kültürü, yardım kermesleri, işte ücretsiz yemeklerin verildiği çadır işte kültürü, bunlar bizim yardımlaşma, dayanışma örnek verebileceğimiz nelerdir? Örneklerdir. Yine yardımlaşma ve dayanışma faaliyetleri yapan kurumlara örnek verilmiş. Mesela Kızılay genelde daha çok doğal afetlerde, olağanüstü durumlarda hem toplumun manevi olarak barınma ve beslenme ihtiyacını, kan ihtiyacını gideren en önemli bizim yardımlaşma dayanışma kurumumuz. Yine AFAD, yine Darül Acaze, yani özellikle kimsesiz, sokaklarda kalmış işte yaşlı insanların hem maddi hem manevi hem barınma ve beslenme ihtiyaçlarını karşılar. Peki yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerinin topluma katkıları nelerdir? Toplumda birliği sağlar, toplumda beraberliği sağlar, toplumda milli birlik ve beraberliği sağlar. Bunlar yardımlaşma ve dayanışmaya çok güzel örnekler. Sadaka taşı, vakıf kültürü, yardım kermesleri, işte Kızılay, AFAD, Darül Acaze, Darüşşafaka. Bunlar biliyorsunuz sivil toplum kuruluşları özellikle bugün toplumumuzda yardımlaşma, dayanışma kültürünün en önemli örnekleri. Yine toplumda birliği sağlıyor yardımlaşma ve dayanışma. Beraberliği sağlıyor, milli birlik, beraberlik. Mesela arkadaşlar yardımlaşma, dayanışma İMC İMC kültürü de önemli. Özellikle köylerde arkadaşlar köylüler bir araya gelip birbirlerine yardım ederler. Biz buna İMC kültürü diyormuşuz. İMC kültürü, bunu unutmuyorsunuz, not alıyorsunuz. Sevgili beşler, şimdi etkinliklerimizi yaptık. Bir de çoktan seçmeli sorularımız var. Ünite sonu değerlendirme çalışmamızda buna göre aşağıdakilerden hangisi Eren'in dahil olduğu gruplar ve gruplardaki rollerinden biri değildir? Şimdi hadi gelin sorumuzu hep beraber okuyalım. Biraz uzun bir soru. Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün tarifi imkansız tecrübelerim oldu. Sevinç ve heyecanı bir arada yaşadım. Evet, bugün orkestramızla ilk konserimizi verdik. Tam bir yıl önce müzik kulübüne başlamışım. Nereye başladım? Müzik kulübüne. Aklımızda kalsın. Gitar tellerine ilk dokunduğumda bugünkü gibi heyecanlıydım. Kısa zamanda çok yol kat ettiğimi söyleyebilirim. Gitar öğretmenim ilk gün söyledikleri dün gibi aklımda. Kulübümüzde kalıcı olmak ve iyi bir gitarist olmak istiyorsan devamsızlığa dikkat etmeli, bol egzersiz yapmalı ve kulüp arkadaşlarınla uyum içinde olmalısın demişti. Kulübün kurallarına harfiyen uyduğumu söyleyebilirim. Kulübümüzdeki derslerimiz çok verimli geçiyordu. Öğretmenimiz fikirlerimize saygı duyuyor. Çalmak istemediğimiz şarkıları belirlememize yardımcı oluyordu. Bu süreçte ailemin desteğinden göz ardı edemem. Annem ve babam hem okulumu hem de kulüp çalışmaları aksatmamam konusunda bana çok yardımcı oldular. Evde egzersiz yapabilmem için bana imkan sağladılar. Ben de bu süreçte evdeki sorumluluklarımı elbette aksatmadım. Erken uyumaya özen gösterdim. Ders tekrarlarımı yaptım. Düzenli beslenmeme dikkat ettim. Egzersizlerden sonra odamı düzenledim. Şimdi biz buna bakarak Eren için dahil olduğu grup ve neyi arkadaşlarım? Rol hangisi yok? Örneğin bir ailede yaşıyor mu? Anne babasından bahsediyor ve çocuk olduğunu, o zaman ailede yaşıyorsa çocuk rolüne sahiptir. Okula gidiyor, derslerden bahsediyor değil mi? O zaman okula gidiyorsa öğrenci rolüne sahiptir. Bir müzik kulübüne gidiyor, gitarist, gitar çalıyor. O zaman gitarist, ama orkestrada bir şef midir? Hayır. O zaman doğru cevap şıkkımız nedir? Burada D şıkkıdır. Şimdi gelin Eren'in dahil olduğu gruplardaki rollerine ve ait olduğu sorumluluklar nelerdir? Birlikte yazalım. Şimdi bir kere hangi gruba dahil? Aile. Peki buradaki rolü nedir? Çocuk. Peki en önemli sorumluluğu nedir sevgili arkadaşlarım? Odasını değil mi? Odasını düzenlemek. Demek ki aile bir grup, çocuk olmak bir rol, odayı düzenlemek ise rolün sorumluluğu. Bakın çok önemli. Peki başka diğer hangi gruba üye? Müzik grubuna gitarist. Peki gitarist olmanın en önemli sorumluluğu peki egzersiz Egzersiz yapmak. Yani gitar çalışmak değil mi arkadaşlarla iyi geçinmek. İşte kursunu aksatmamak diye de yazabilirsiniz. Bir diğer grup sınıf öğrenci. Peki öğrenci olmanın en önemli sorumluluğu nedir? Ders çalışmak. Demek ki biz hayatta bir gruba dahiliz. Bu grubun bize sağladığı bir rol var ve bu rolün bize sağladığı hem haklar var hem sorumluluklar var. Buna dikkat edelim. Sevgili beşler, geldik 3. sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Balkanların Osmanlı hakimiyetine girmesiyle buradaki halklarla bütünleşme sağlanarak geniş bir kültürel etkileşimin temelleri atılmıştır. Tarihsel bağlarla gelişen Türkiye ve Kuzey Makedonya arasındaki bu kültürel etkileşim iki toplumun birbirine saygı duymasına ve birlikte uyum içinde yaşamasına ortam hazırlamıştır. Türk kültürünün izleri günümüzde Kuzey Makedonya'nın mutfak ve sosyal yaşam gibi birçok alanda görülmektedir. Örneğin ana malzemesi yoğurt ve un olan tarhana Kuzey Makedonya'da çokça tüketilen bir çorba türlerindendir. Türkçe'de kullanılan baldız, baldaza, evlatsa evlatçe kelimeleriyle Kuzey Makedonya ile kültürel etkileşimin dile yansımasıdır. Şimdi haydi gelin bakalım biz bu soruda hangisine ulaşamayız? Bunu hep beraber bulalım. Siz de tabii ki ne yapın? Bulmaya çalışın bakayım. Acaba bu sorunun doğru cevap şıkkı nedir? Türk kültürü Kuzey Makedonya kültürün her alanda etkilemiştir. Bu bir dursun. Türk kültürünün izleri Kuzey Makedonya'nın mutfak ve sosyal yaşamı üzerinde etkili olmuştur. Doğru mu? Evet. Bakın mutfak ve sosyal yaşamı gibi birçok alan. Tarihsel bağlar kültürler arasında birlik ve beraberlik ortamının oluşmasını sağlamıştır, değil mi? Çünkü bütünleşme, halklar arasında etkileşim, birlik ve beraberliği sağlıyor. Yine kültürel zenginliklerin paylaşılması toplumların uyum içinde yaşamasına hizmet etmiştir. Bu da doğru ama Türk kültürü Kuzey Makedonya kültürünü her alanda etkilemiştir diyemeyiz. Özellikle hangi alanlarda etkilemiş? Mutfak, değil mi? Bir de özellikle sosyal dil diyebiliriz. Ama her alanda etkilediğini söyleyemeyiz sevgili arkadaşlarım. Doğru cevap şıkkımız neydi? A şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi Genel A haberine göre ülkemizde düzenlenen Etnospor Kültür Festivali'nin kültürel özelliklerine saygı duyma ve birlikte yaşama kültürü oluşturmaya katkısı nedir? Yazınız. Şimdi bakalım parçamızı hep beraber okuyalım ve hemen yorumumuzu yapalım. Şimdi yağlı güreş, cirit, okçuluk gibi geleneksel sporların sergilediği dünyanın en geniş, kapsamlı, en büyük katılımlı festivali olan Etnospor Kültür Festivali'nin 5.sinin açılışı ülkemizde gerçekleştirildi. Geleneksel sporların birleştirici gücü, birlik ve kardeşlik bağlarımızı pekiştirerek toplumların birbirine daha da yaklaşmasını sağlamaktadır. Bu vesileyle 26 ülkeden 1000'den fazla katılımcıyla gerçekleştirilen festival, Kültürler arasında birlik, beraberlik, saygı, dayanışma, barış ve huzur gibi insan hayatını değerli kılan unsurlara katkıda bulunmaktadır. Dünyaya ümit aşılamak ve yaşadığımız coğrafyada huzur hakim kılabilmek için birlikte hareket etmemiz gerekmektedir. Etnospor Kültür Festivali barışın evrensel dili olan sporla ayrılıkları ortadan kaldırmakta ve birlikte var olma bilincini geliştirmektedir. Bu etnospor toplumlar arasında sevgiyi, saygıyı, empati gibi olumlu duyguları geliştirerek farklılıkların bir arada yaşamasını sağlar. Farklılıkların birbirine saygı duymasını, bütünleşmesini sağlar. Demek ki bu tür etnik spor müsabakaları toplumlar arasındaki birlik, bütünlüğü, sevgiyi, saygı, dayanışmayı sağlayarak toplumların huzur içinde, toplumların olumlu duygular içinde yaşamasını sağlar sevgili 5. sınıflar. Haydi sizinle birlikte son sorumuzu da çözerek birinci alanımızı, birinci temamızı, birinci öğrenme alanımız olan birlikte yaşamakla ilgili ne yapalım? Tekrarımızı bitirelim sevgili 5. sınıflar. Sosyal sorumluluk projesi hazırlanmasında öğrencilerin çalışmaları ile ilgili ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Yaşadığımız ilin şehir merkezine uzak bir mahallesindeki çocuklara yönelik sosyal sorumluluk projesi hazırlanmaya arkadaşımla karar verdik arkadaşlarımla. Mahallenin muhtarıyla görüş alışverişinde bulunduk. Mahalledeki çocukların temel ihtiyaçlarına yönelik Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, belediye ve sivil toplum kuruluşlarının çeşitli hizmetler sunduğunu öğrendik. Mahallede yaşayan çocukların hikaye kitaplarına ulaşmakta zorluk çekebileceği için bu ihtiyaca yönelik sosyal sorumluluk projesi hazırlamanın daha faydalı olacağını düşündük. Sosyal sorumluluk projemize okuduğum hikaye kitabını bağışlıyorum ismini verdik. Daha önceden okuduğumuz hikaye kitaplarını toplama yönelik okulumuzda kampanya düzenledik. Ayrıca belediyemizden sosyal sorumluluk projemize destek vermesini istedik. Belediye projemize destek amacıyla birçok hikaye kitabını temin etti. Proje kapsamında toplanan hikaye kitaplarını mahalledeki çocuklara ulaştırdık. Şimdi biz bundan yararlanarak acaba doğru cevap şıkkımız nedir? Bunu bulmaya çalışacağız. Haydi hep beraber bunu yapalım sevgili 5. sınıflar. Birincisi yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine yönelik fikir üretmişler değil mi? Kiminle? Kitaplara ihtiyacı olan çocuklarla ve bir ne oluşturmuşlar? Bir sosyal sorumluluk projesi yapmışlar. Okuduğum hikaye kitabını bağışlıyorum diye çeşitli kurumlardan yardım toplamışlar kitapları. Sonra toplayıp götürüp çocuklara dağıtmışlar. Çok güzel. Sosyal sorumluluk projesine yönelik görev paylaşımı yaptıkları. Yani çocuklar bu sosyal sorumluluk projesini yapan çocuklar kendi aralarında bir görev paylaşımı yaptıklarını bu parçadan çıkarmıyoruz. Bu yok.
Toplumsal birliğe katkıda bulunmaya yönelik fikirler uygulamaya koyduk. Evet, yani toplumda yardımlaşma, dayanışma aynı zamanda toplumsal neyi sağlar sevgili beşler? Toplumsal birlikte. O zaman doğru cevap şıkkımız burada nedir? B şıkkıdır. Evet, böylece sizinle birlikte bu çalışmamızda, bu videomuzda ne yaptık? Birinci ünite alanı olan birlikte yaşamın bir genel değerlendirmesini, ünite sonu değerlendirme çalışmasını yaptık. Grup nedir? Rol nedir? Sorumluluk nedir? Kültürel zenginliklerin birlikte yaşama etkisini öğrendik. Yardımlaşma ve dayanışmanın önemini, bu konuda hangi örnekler, hangi faaliyet yapan kurumlar, bunun bize faydası nedir ve bununla ilgili çok güzel bir de çoktan seçmeli sorular çözdük. Güzel bir tekrar oldu. Aynı zamanda 2026 bursluluk sınavına yönelik ilk çalışmamızı da yapmış olduk. Hepinize sevgiler, selamlar. Hepinize iyi çalışmalar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalı arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyorsunuz.